Elazığlılara sorduk. Cumhurbaşkanı olsaydınız ilk ne yapardınız?
İlk olarak öğrenci bursunu artırırdım. üç bin lirayla geçinmek çok zor olduğu için burs artırırdım.
Çok güzel bir soru. Keşke olabilseydim. Olsam var ya, Türkiye'nin hepsini üzerime tapulardım.
Mecliste uyguna yemek yerdim ya.
İlk eğitim sisteminde yenilikler yapardım. Mesela e, bu liseyi hani bitiremeyenler var ya, onlara yeniden bir düzenleme yapardım. Liseyi birazcık daha da düşürürdüm ya. Üniversitede de boş bölümleri kaldırırdım. Su ürünleri oluyor, böyle dandik bölümler oluyor ya. Açıkça ben kaldırırdım.
Asgari ücret şu an çok düşük. Ülke ekonomisi çok berbat. İnsanlar geçinemiyorlar. Yani bununla alakalı ivedi bir karar alıp öncelikle ekonomiyi düzeltirdim.
Halı sahaları ücretsiz yapardım.
Ben Güneydoğu haritadan silerim.
İlk önce bu hırsızların yolunu keserdim. Yani ilk önce hırsızlık yolunu kestik mi diğer türlü her şey kendiliğinden olurdu.
Ekonomiyi düzeltirdim ilk başta. Adalet falan çok kötü bizim ülkemizde. Onları falan düzeltmeyi tercih ederdim Cumhurbaşkanı olsaydım.
Mülteciler var ya, onları yollardım başta. Vatandaşın sosyal haklarına ilgilenirdim. Gençleri düşünmek lazım. Bunların önünü açacak iş alanları yapmalarına teşvik ederdim.